Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalda ufak tefek hobicilere çekilişler düzenliyoruz. Baba oğul videolar paylaşıyoruz. Gelin siz de ailemize katılın, abone olun, videolarımızı beğenip paylaşın, bizlere destek olun diyorum. Sosyal mesajı verdikten sonra sorumuza geçiyorum.
Duygusal mesaj veriyorsun.
Bıldırcında tabi biraz da desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Büyümemiz için daha güçlü bir geri dönüş yapmamız için desteğe ihtiyacımız var.
<laughs> Destek şart.
Şimdi bıldırcında büyümek mesele değil, küçülmek mi mesele diyeyim?
Aynen öyle.
Bu cümleyi de biraz açıklayalım baba. Üretim yapma batarsın. Ne demek?
Ya şimdi şöyle bir şey yani bilmediğin bir yola çıkmanın bedeli ağır olur.
Onu da hem psikolojikmen ödersin, hem cebinden ödersin, hem gönlünden ödersin.
Hem maddi hem manevi.
O da yani eğer cebindeki son paransan da nafile.
Ama şöyle bir şey var.
Gençliğinden de ödersin, yaşından da ödersin.
Bedel ağır olur yani. Hatırı sayılı bedellere manevi bedellere bedel oluyor. Şimdi her şeyi hepsini yapıp da yani bu işi kendi çapında küçük yapmak isteyen arkadaşlar da var. Onlara yaşama şansı, yapma şansı vermeyecek misin? Onlar da evine bir ekmek götürmesin mi?
Şimdi biz bu konuya nasıl giriyoruz arkadaşlar? Tesis kurmak isteyen var, 100.000 kapasitelere girmek isteyen var. Bir, bizim ülkemiz şu an bıldırcın büyük bir tesise müsait değil. Bunu tüketecek bir insan topluluğuna sahip değil. Bu bir.
Mutfak kültürü yok.
Şu an bıldırcın kültürümüz yok ki bıldırcının kültürünün girmesi için bıldırcını biraz daha etlendirmemiz lazım.
Girmedi yani.
İki. Çok çabuk üretebileceğiniz bir hayvan. 100 tane alırsınız. 15 günde çıkıma gelir. Her kuştan bir tane yumurta alırsın. Bir bakmışsın bir yıl içerisinde 10 binleri 30 binleri görmüşsün.
Diyoruz ya büyümek mesele değil bıldırcınlar için.
Sen bu şekilde büyüyebiliyorsan kusura bakma, diğer adamlar senden de benden daha çok daha çabuk büyüyeceklerdir. Bu adamlar 2 gün sonra sana rakip olduğu zaman bu şey değil yani. Et kurumuna gidip etleri bağışlayamıyorsun. Yani bunun alıcısı affedersin tok alıcı, sayılı alıcı.
Sayılı.
Şuradan 10 tane adam çevirsen belki hayatında resmini göstersen bu kuş nedir diye. Belki birisi güvercin der, birisi keklik der, birisi tavuk der. Bilmiyorlar arkadaşlar.
Ya ben bu dönemleri yaşadım. Bıldırcın yumurtasını pazarlar kanalıyla satıyorduk bundan bir 25-30 sene önce.
Aha.
Adam diyordu yılan yumurtasını bıldırcın yumurtası diye satıyorsun demişti bana.
Der.
Duydum yani.
Der. Ya şimdi şöyle, Örnek veriyorum, belki çok değerli ama bilinmedikten sonra bir değeri olmuyor arkadaşlar. O yüzden buradan büyük tesis, büyük çiftlik kuracaklara, girişimci genç arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen araştırın, görün, bilgi edinin. Size yazık, paranıza yazık. Dikkatli gidin. Yani yola çıkmadan önce
Bizden doğrular söylemek oğlum.
biz her şeyimizde doğruyuz arkadaşlar. Yok çok para kazanıyorsun, inanılmaz paralar kazanıyorsun. Kesinlikle böyle bir şey yok. Kazanıyorsak da kazandığımızı söyleriz, kazanmıyorsak da kazanmadığımızı söyleriz.
Bu saklamanın ne anlamı var oğlum?
Biz sen kaç yıldır bu işin içindesin. Çok paralar kazansak zaten şu an çok büyük yerlerdeydik. Bu videoyu çekmiyorduk.
Bizim çok paramız yok. Bizim çok dostlarımız var.
Ha, o da en güzeli.
Biz bunu böyle ölçtük.
O yüzden dikkat edin, çok büyük girmeyin. Çok büyük girerseniz çok büyük bedeller ödeyebilirsiniz.
Ben hiç kimseye tavsiye etmem oğlum. En büyük bıldırcıncı kim biliyor musun?
Evet.
Tesis sahibi. Evinin kendi ihtiyacını, bıldırcın yumurtası ihtiyacını karşılayan çiftliktir.
Bu kadar.
5+1. <laughs> Anladın mı?
Ben bunun üstüne bir daha söz söyleyemem.
En büyük çiftlik ha. Nokta koy.
Öyle.
En güzel, en büyük çiftlik 6 tane, 5 tane bıldırcın olan insandır.
Kesinlikle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.